Işığı aç. Hani sen otoban kavşağını sormuştun? Hı? Mersin yerine Tarsus'ta devam ediyorsun. Sorun ne?
Biz bir şey yapmadık. Bizim bir suçumuz yok komutanım, bırakın da gidelim.
Size bir şey yaptınız. Suçlusunuz diyen mi var? Belgeleri ver. Ehliyet, ruhsat.
Biraz önce bunlarla konuşan adamın arabası komutanım. Takip edeyim mi?
Gerek yok. İn aşağı. Aç minibüsün yolcu kapısını. Geç şöyle. Bu kanlar ne?
Kızım, bir şey mi var?
Anne,
Hah.
neden hep kötüler kazanır?
Bunu da nereden çıkardın şimdi? Yanılıyorsun. İyi yürekli insanlar asla kaybetmezler. Sen yüreğini ferah tut. Bu dünya kötülere dar gelir.
Hadi bana şiir oku.
Sen böyle karşımda gözü yaşlı durursan şiir falan okuyamam ben. Sil bakalım gözyaşlarını.
Sana bakmak, dünyanın tüm güzelliklerini gözlerinde görmektir. Sana bakmak, dünyanın tüm tatlarını tatmaktır. Sana bakmak, hayata bakmaktır.
Anne.
Konuşsana oğlum.
Komutanım, Ali Beyli mahallesinde tavukları kestik. Çuvala koyup köye götürdük. Onların kanı.
Bu bahsettiğin kanlar çok da senin anlatmaya çalıştığın tavuk kanına benzemiyor.
Komutanım, Mersin'den gelirken aracımı aldığım bir kız bir erkek yolcuyla kavga ettim. Beni gasp etmeye çalıştılar. Direndim. Bu kan onların kanı.
Peki ya bere?
Kızın kafasındaydı. Kavga esnasında düşmüş olmalı. Komutanım, yüzümdeki çiziklerden şüphelendiğinizi biliyorum. Saldırdıklarında ne olacağını önceden kestiremiyorsunuz.
75-45'ten merkeze, 75-45'ten merkeze tamam.
Merkez dinlemede. Tamam.
Görev bölgemizde tarafınıza iletilmiş herhangi bir kayıp vakası var mıdır? Tamam.
Son 2 haftadır herhangi bir kayıp ihbarı almadık. Tamam.
Anlaşıldı merkez. Hayırlı nöbetler. Tamam.